Evet, şimdi e, Thanksgiving'e geldik. Yaklaşık üç haftadır falan sinemaya gitmiyorum. Korku filmi bekliyorum çıksın diye. Bakalım, göreceğiz. Ben iyi bir film olacağını bekliyorum. Umarım güzel olur. Ee, bir de çıkışında tabii yine videoyu atacağım. Evet, e, filmden çıktık şimdi. Bence e, gerilim, gizem, dehşet tarzında aynı zamanda korkuyu verebilen güzel bir film izledik bence. Ben gayet beğendim. Yine bu Cadılar Bayramı tarzı diyelim biz ona. Öyle bir film olmuş yani. Ee, onun dışında zaten diğer şeyleri ben videoda konuşacağım. Başlayalım videoya.
Merhabalar, ben Eleştirmen Korku, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Thanksgiving'i inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak ben filmin güzel yanlarından başlamak istiyorum. Benim beğendiğim kısımlar filmin gerilim ve dehşeti aynı anda vermesi ve ek olarak bize korkuyu sunmasıydı. Bence bunu çok güzel başarmışlar çünkü bu tarz filmlerde gerilim ve dehşet bir yana fazla korku duygusunu hissedemezsiniz. Ben bunun bu filmde güzel oturtulduğunu düşünüyorum. Filmin aynı Çığlık serisindeki gibi bize gizemi sunması, yani bahsetmek istediğim şey bunları yapan kişinin kim olduğunu son ana kadar öğrenemiyoruz. Öğrenemediğimiz için bu filmin sürekli içine çekilip bu kişinin kim olduğunu merak ediyoruz. Dehşet tarzının Cadılar Bayramı serisine benzemesi bana ilgi çekici geldi. Tabii o serinin de yeri ayrı bende. Oyunculuklara gelirsek bence fena değildi. Yeri geldiğinde sanki bazen sırıtıyormuş gibi hissettim. Bazı oyunculukların sırıtması aynı zamanda oyuncu kadromuzun gerçekten çok genç olmasından kaynaklanıyor. Başrolümüz ve arkadaşları yaş ortalaması yirmi bir ve yirmi iki. Belli ki oyunculuk sektörüne yeni yeni giriyorlar. Hazır bundan bahsetmişken olay ergen olan başrol karakterlerimiz üzerinden ilerliyor. Bu artık tabii ki de bayağı klasikleşmiş bir şey. Fakat film bu açığı yine bir şekilde kapatabiliyordu. Konuya gelirsek başrolde olan kızımızın babası aynı Amerika'daki Walmart'a benzer Right Mart adında bir mağazası var. Şükran gününden kaynaklı mağazada Black Friday indirimleri var ve bu indirime gelen bir sürü insan var. Müşterilerden önce içeri giren ergen grubumuz içeride dolaşırken müşterilerin dikkatini çeker ve ardından müşteriler niye onlar önce giriyor, biz niye ergen giremiyoruz ayağına kapılır, kapıyı kırıp içeri girer. Bu izdihamdan ölen birkaç kişi olur ve film bu aileden ve ergenlerden intikam almak isteyen birini doğurur. Aynı zamanda filmin ikincisinin geleceği yönetmen tarafından açıklandı. Şahsen ben gelmesini isterim çünkü bu tarz filmler gerçekten yılda bir veya iki kez çıkıyor. Örnek olarak bu sene Testere ve Evil Dead Rise dehşet ve gerilim bakımından bu filme benziyordu.
Filmin I M D B puanı şu an itibariyle yedi ve ben hak ettiğini düşünüyorum. Konu birazcık klasik olsa da bana her şeyin aynı anda sunulması beni güzel etkiledi. Benim puanıma gelecek olursak, benim puanım da yedi olacak. Yani korku severler sinemada izlesin. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.